Bu dersimizde Emule programını bağlantı oluşturmak için nasıl kullanırız, bu konuyu inceleyeceğiz. Yani Emule üzerinde bağlantıyı açmak işlemi. Sunucular bölümüne geldikten sonra direkt bağlan butonunu kliklerseniz varsayılan olarak seçilen e, kişi bölümü yapacaktır. Bu bölümde yetmiş sekizlik bir e, süreyle ping atabildiğini görebiliyoruz. Kullanıcı yetmiş bir bin, e, yetmiş bir milyon, e, yani yetmiş bir K kadar kullanıcı varmış. Bu işlem içerisinde azami kullanıcı, yani üç yüz bin, üç yüz kullanıcı, üç yüz K'lık kullanıcıya kadar da bu dosyayı yapabiliyor. kırk dokuz K'lık da bir e, dosya e, sayısının olduğunu bu bölümden görebiliyoruz. Yani hangi server'ın e, sistem olarak size uygun olduğunu bu bölüm içerisinden seçebiliyoruz. Double click yaparak bağlantıyı hemen oluşturmaya başlayabilirsiniz. Bağlanma işleminin bilgisi size verilecektir. Bunun dışında farklı bir server'a double click yaparak da bağlanma işlemini deneyebilirsiniz. Veya sağ klik yaptıktan sonra seçili sunuculara bağlan butonunu seçeneğini yaparak ilgili sunucuya bağlanma işlemini yapmanız mümkün olacaktır. Diğer taraftan bağlan butonunu klikleyerek ekranda seçtiğiniz en uygun olanını seçerek gördüğünüz gibi bağlanma işlemini yapacaktır. Siz bağlanmaya çalıştıkça hem ping işlemini yapacak, kullanıcı sayısını ve mevcut e, azami bağlantı yapısını, dosya sayısını vesaire, yani ihtiyacınız olan bilgilerin hepsini bu bölüm içerisinden size verecektir ki serverları şu anda bağlanmaya çalışıyor. Şu anda gördüğünüz gibi pause, yani disable hale getirdiği serverlara bağlantının olamadığını gösteriyor. Şu anda bütün serverlara bağlanma işlemi yapıyor ve ekranda gördüğünüz mavi olarak highlight yapılmış sunucuya en alt bölümde görebileceğiniz gibi bağlantının kurulu olduğunu gösteriyor. Bu şekilde server bağlantısını da açmış olduk.